Arkadaşlar biz Adrasan'a geldik. Adrasan'da Korsan Koyu'na giderken burada Korsan Koyu'na gitmeden önce çok güzel bir koy gördük. Arabalar aşağı inemiyor. Yolda bırakıyorlar ama biz size girdiğimiz yeri bir göstereyim dedim. Muhteşem güzel bir yer. Şöyle ormanın içerisinde. Ercan Bey aşağıya doğru in. O kadar güzel kokuyor ki çam ormanlarının içi. Burası da çok kirlenmemiş. Böyle çok herkesin bildiği bir yer değil anladığım kadarıyla. Yakında bir köy var. Onlar geliyorlar genelde. Biraz dün Ruslar vardı. Buraları öğrenmişler. <laughs> Biz yeni öğreniyoruz ama onlar buraların yerlisi olmuşlar. Yolu biraz bozuk. Bozuk olduğu için arabalar buraya inmiyor. Yolda bırakıyorlar arabayı. Kendileri buradan yürüyerek aşağıya iniyorsun ama cennetten bir köşe. <laughs> Sen beğendin mi Ercan?
Yani sakin, çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Hem orman havası hem deniz havası. Harika bir yer.
Hatun biz burada kaldık. Şu aşağıda kaldık.
Göstereceğim şimdi. Biz toplandık. Bir iki gün kaldık burada. Biraz hava bulutlu bugün. Dedik şimdi arabayla buraya kadar indik. Şimdi çıkarken burada çıkması zor olur diye yağıştan sonrası biraz korktuk açıkçası. Daha önce çünkü bir çamura batmışlığımız var. Ay şurası cennet gibi ya.
Arabamızı tekerleği koyduğumuz taş hatun. Burası.
Evet, şuraya koyduk biz aracımızı. Muhteşemdi gerçekten. Önümüz haftalarda belki tekrar gene gelebiliriz buraya. Çünkü biraz bu civarda olacağız. Adrasan'ın koylarını gezelim dedik. Ama burası gerçekten, gerçi her köşesi ayrı bir cennet. Her yeri ayrı bir güzel. Doyulmuyor. Her gittiğin yere Allah'ım burası ne kadar güzel, ne kadar harika bir yer. Buradan hiç kımıldamayalım falan diyorsun ama kayalık bir yer. Kumsalı yok. Hafta sonu özellikle burası çok kalabalık oluyormuş. Bayramda burada oturacak yer bulamazsınız diyorlar.
Araba kayboldu.
<laughs> Araba gözükmüyor. Şöyle ormanın dibinde.
Harika bir yer. Çıkarken giriş yolunda göstereceğim ben. Uğramak isteyenler için. Hani kalamasanız da günübirlik için güzel bir yer ama yukarıda ormanın içinde kamp yasaklandı herhalde, tam emin değilim. De kamp yapmaya da geliyorlarmış buraya çadırcılar. Suyu da tertemiz. Cam gibi.